Mahalle teriminin inim konulacak yer, belirli ürünlerin bir arada olduğu mağaza gibi anlamlara gelen mahal ve karışma, iç içe olma anlamına gelen hulül, çözülmek, ayrışmak anlamına gelen hal sözcüklerinden türediği düşünülmektedir. Güzel Türkçemizde bir şehrin bölündüğü parçalardan her birine verilen isimdir. Eskiden, yani eskiden dediysem çok da eski değil. Mahalle, komşuluk birimiyle eş anlamlı sayılmaktaydı. Komşuluk ilişkilerinin güçlü olduğu mahallenin sahiplenildiği, mahallelik bilinciyle hareket edilen fiziki ve sosyal bir kimlik vardı şehirlerimizde. Mahallenin uzun yıllar içerisinde oluşturduğu değer ve kurallara saygılıydı mahalle sakinleri. Ellerindeki değeri korumak için çaba sarf eder ve buna göre yaşardı insanlar. Mahalle yaşantısı herkesin komşuluk adabına uyarak davranışlarına çekidüzen verdiği bir ortam yaratmaktaydı. İnsanların iç içe, tam bir sosyal yaşamın hakim olduğu, aile içi sorunların bile büyüklerce çözüldüğü bir hayat tarzı vardı mahallelerde. Yoğun göçlerle kalabalıklaşan şehir yaşantısında artık bu kültür kalmadı, değil mi arkadaşlar? Sorunların çözüldüğü mahallelerin yerini insanların çözülüp dağıldığı mahalleler aldı. Dostluğun, samimiyetin, yardımlaşma duygularının güçlü olduğu mahalle kültürünün tekrar canlanması dileklerimle. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.